Mehmet. Babacığım Taşbaş'a mı geldin?
Evet.
Bak verici istasyonlarını görüyor musun? Nizip'in en yüksek yeri burası.
Allah.
Cihan dikkat et baba.
Aa, şurası Antep yolu.
Evet.
Yusuf, sen bayağı dağcı mısın?
Sadece burada balık tutayım.
<laughs> Balık mı? Belki balık fosili bulursun burada.
Aa, şurası Antep yolu. Görüyor musun? Tam da botla gelmiş ya.
Gel baba.
Aynen.
Görüyor musun? Bunlar doğal buranın ağaçları.
Gel anneciğim.
Anne şimdi burada.
Antep fıstığın atası bunlar.
Yani palamut.
Palamut, Anacardiaceae sınıfları.
Abi.
Oo, Nizip ne güzel gözüküyor. Gelin yukarı çıkıyoruz, gelin.
Evet. Cihangir. Hadi.
Buraya geliyorsunuz.
Güzellere bak. Aa, sanayi işte. O sanayiye bak Yusuf. Yusuf. Oha. Sanayi var. Sanayi büyük değil mi?
Adam çok korktu.
He,
Görüyor musun buranın kayaçlarını? Bu kayaçların hepsi sanki bir kayaç.
Sana ne istersen yapacağım.
Değil mi?
Aa, burası tam pozlu işte. Olur mu?
Aa şu ada Mehmet daha öteye gidelim de.
Evet evet. Daha öteye gideceğiz.
Şurada bak bizim.
Aa, bak şurada taş olsa böyle ayağını koyarsın.
Evet aynı fotoğraflar. Mehmet öyle yapacağım. Buradan çünkü arkada güvenecek.
Evet.
Mehmet düşünsene.
O pozu sana vereceğim.
Havadan da olacak. Yer olmayacak.
Yusuf şu pozu yaparsın. Titanic.
Yer olmayacak sadece.
Sana yaptıracağım ben.
Böyle ya böyle yapmak.
Buraya da müzik yaparsın.
Her şeyi de sileceksin. Böyle sadece sen efekt yapmış yapmış.
He. Ben sana yaparım.
Havada.
Aa, burası almış.
Görüyor musun kayaçları?
Burada şimşek savar var mı?
Şimşek savar.
Yere.
Evet var var.
Var mı?
Yıldırım savar var evet.
Ne var? Bir şimşek var.
Oha. Benim olduğum yeri
Ben müzikten ne lan?
Bu benim için.